Merhaba arkadaşlar, Hacer'le Kahve Falı kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir, iyi olun, güzellikler sizin olsun. Ee, yedi Eylül'de arkadaşlar, yani pazartesi günü gerçekleşecek bir yeni ay var. Başak Burcu'nda gerçekleşecek. Bununla ilgili bilgiyi son videomda veriyorum arkadaşlar. Yeni ayın etkilerini hepimiz üzerimizde hissedeceğiz. Bugün de kahvemi sizler adına içtim, sizler adına niyetlendim. Sizler de güzel niyetlerinizde, dileklerinizde bulunun. Bakalım fincanımız neler söyleyecek bize, hep beraber dinleyelim. Hatırlatmalarım Instagram hesabım Hacer sıfır altı, bakımlarım ücretlidir, randevu alabilirsiniz. Bununla birlikte emeklerimin karşılığı olarak destek olmak adına YouTube kanalıma abone olup videomu beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Çok teşekkür ediyorum. Geçelim fincanımıza. Ee, çıkmazlar oynuyorsun. Çünkü kararsızsın, e, merakın var. Aklındaki bir insanla ilgili aşırı bir merakın var. Bunun için neredeyse bütün duaların, isteklerin bu olay için önü açık olayın, lakin zamanı var bunun. Çünkü artık ser verip sır vermiyorsun. Yeteri kadar konuşmuşsun, artık kenara çekilme vakti demişsin. Fincanımızın içine geçelim. Dileğin için <clears throat> çok sıkıntılı bir dönem geçiriyorsun. Üzgünüm ama e, düşündüğünden biraz geç olabilir dileğin. Ve şimdi bak, sadece tabağa bakmanı istiyorum. Bildiğin artık dolanmış, dolanmış, dolanmış bir yılan var. Senin aklındaki insanla aranı bozan net üçüncü kişiler. Üçüncü kişiler hiçbir zaman e, konuşmaktan, yönlendirmekten, e, ayırmaktan, üzmekten başka hiçbir şeye yaramazlar. Şimdi fincanımıza geçelim. Sen nasipli, kısmetli bir insansın. Artık e, kabuğunu kırıp dışarıya çıkma zamanı diye düşünüyorsun. Ama kendini sürekli geri çekiyorsun. Ürkmüşsün, bıkmışsın, çok üzülmüşsün, ağlamışsın, <clears throat> çıkmazlara girmişsin. Bildiğin bir insan biri sağa çekiştirmiş, biri sola çekiştirmiş. Kazanan diğer taraf olmuş. Sen arkanı dönüp gitmekte e, çareyi bulmuşsun ama aklın orada kalmış. Çünkü insanlar taşı, ya nasıl diyeyim, tırnağımla, emeğimle, gücümle e, tek tek taşları yerine oturtturur, üst üste koyar, bir hane yapar. İnsanlar işte onu tek seferde yıkabiliyorlar düşüncesiz yapılarıyla. Senin bildiğin düzenini, hayatını bir curcuna yerine çevirmişler. Üçüncü insanlar hiçbir zaman çıkmayacağı yetmezmiş gibi canını yakıp seni çok üzmüşler. Gereksiz yere yargılamışlar. Ama bedduam var, ama ahım var. Çok böyle içinden gelerek bildiğin bağrından koparak etmişsin. Herkes bana ne ettiyse ne eksik ne fazla aynı karşısını Aynı karşılığı bulsun demişsin. Kafanın içi curcuna yeri zaten e, bütün düşüncelerin havada, ne yapacağını bilmiyorsun. Şöyle yaklaştırıyorum, zaten kendin e, görebilirsin. A harfini, A harfinin altında iki kişi, elleri ayrılmış ama e, E harfi olan arkasını dönmüş. Bak şimdi şöyle yakınlaştırdığımda göreceksin. E harfi bu. Tırnağımın ucundaki A harfi bu. E harfi arkasını dönmüş. Sen bildiğin onun gitmemesi için elinden geleni yapmışsın. İyi kötü her şey için çabalamışsın. Kendine çok kızgınsın. Bir yanın tamamen böyle insanlardan tiksinip nefret ederken bir yanın da neden böyle olduğunu sorguluyor, ağlıyor, üzülüyor. Şimdi zaten aklındaki, karşındaki insan e, hakaret babı olarak değil, biraz e, kafa yapısı çocukça. Nasıl bir çocuğu kandırmak için e, güzel sözler söyler, istediğini verirsen e, karşındaki insan da böyle çok çabuk kanmış. Bildiğin zaten sizin ilişkinize, konuşmanıza ya da adın her neyse göze gelmiş, enerjinizi düşürmüşler. Seni hiçbir zaman insanlar iyi bilmemiş. Kötülemek için ellerinden geleni yapmışlar. Oysa ki sen kötü bir insan değilsin. Asla da olmamışsın. Zaten ee, karşıdaki insanlar olduğundan fazla farklı konuşuyorlar. Olayları farklı yönlendirmişler. Bu da seni çıkmazlara sokmuş. Bir yanın kurtuldum diye şükrederken diğer yanın sadece o insan istiyor. Çevresindekileri değil. Çünkü çevresindekiler gerçekten bir insanın başına gelebilecek en, en büyük kötülüklerden bir tanesi. Gel gelelim, ferahlayacak mısın? Ferahlamıyorsun çünkü merakın gitmiyor. O üçüncü kişiler ne olacak? Gidecekler mi? Düzeleceğiz mi? Ne şekilde olacak bilmiyoruz. Çok curcunalısın. Curcunalı bir dönem. Karşıdaki kişi her şeye kanabilecek kapasitede. Bugün ben seni kötülesem onu da dinler. Ee, yalnız başına kalması lazım karşıdaki insanın. Ona e, vakit vermen gerekiyor ki bir de e, diğer insanların da uğraşa ihtiyacı var. Derdi, gücü, işi gücü olmayan insanlar ona ait olmayan düşünceleri sanki kendine aitmiş gibi, ona ait olmayan insanları sanki kendine aitmiş gibi davranabiliyorlar ve hiç çekinmiyorlar hiçbir şeyden. Aldığın sorumluluk çok fazla, üstünde ağırlık var. E, lakin şunu da söylemem lazım. Karşı, yani aklındaki insan e, diğer insanlara yalan söylüyor. Sana da yalan söylemiş. E, tekrardan bir karşılaşma söz konusu ama üzgünüm, sana gene yalan söyleyecek. Bu insana dikkat etmen lazım. Sen ona doğru dürüst hiçbir şekilde e, Kötü anlamda gitmesen de o e, orta yolu bulmak için belki de yalan, yalan iyimser olabilir ama üzgünüm, bu benim şahsi fikrim. Yalanın rengi yoktur. İyisi de iyi değildir, kötüsü de kötüdür zaten. E, o yüzden doğru olmak canınızı yaksın ama yalanla mutlu olmayın bence. E, şimdi gelelim buraya net baktığında ama uzaktan bakman gerekiyor. Evet. üç harfini aman üç rakamını göreceksiniz. E'ye de benziyor. Hayır, ben E'ye benzetmiyorum. Bunu da söyleyeyim. üç rakamı gene belli belirsiz çıkmış. Bununla birlikte üst tarafında M harfi belirgin bir şekilde. Evet, bu insanla üç vakte kadar bir konuşmam var. Kafan dolmuş da taşıyor. Orta yerde kalıp sana sahip yani olmayan, aşk, sevgi, evlilik ne dersen de onun arkasında durmayan bir insan için kendini heba etmeye değmez. Evet, pişmanlık var. Çok uzun bir vade. Yani bugün yarın değil ama olacak. Kapına gelip de pişman olup da ama sen e, bir şeyleri tamamen bitirince, bir insandan tiksinince, uzaklayınca, uzaklaşınca kolay kolay yakınlaşamıyorsun ki haklısın da, yani hayatının e, zor duruma sokan insanlara bir buket çiçek verip de ya da onlara teşekkür edecek halin yok. Affedicisin ama e, ne kadar dayanabilirsin bilmiyorum. Sabrın olduğundan fazla bir insana göre. Yani bildiğin e, sabır taşı olsa çatlardı. Dileğinin önü açık, dileğinde bir konuşma var hararetli. E, ekstradan ortaya çıkan birkaç olay olabilir dileğin için. Bu arada e, ferahlayacaksın dileğinin sonunda. Şimdi gelelim. Ekstradan birçok dileğin olacak. Sen sıkıntıların hemen geçsin istiyorsun. Bir hane problemi var. Hane problemi bir taşınma, ikametgah ya da eve bir alım gerçekleşebilir. Bununla birlikte çaresiz hissettiğim birçok konu görüyorum. Kimseden destek alamıyorsun. Maddi manevi konularda sıkıntılısın. Bu da seni olduğundan fazla bunaltıyor. İnsanlara düşüncelerini söylemekten vazgeçmelisin. Çünkü insanlar e, seni farklı boyutlarda dinliyorlar. Çıkarları için dinliyorlar. Nasibin, kısmetin var. Önü açık. E, ufak tefek yılanlar görüyorum. Maddi olarak birkaç yerden para gelecek. Gözyaşlarım var. Hayatında hiçbir şey sabit değil. Her an her şey değişebilir. Ve sen bazı konularda ciddi anlamda korkuyorsun. Çıkmazlara giriyorsun. O kadar sorumluluğun var ki altında ezilmişsin. Yani güçlü olmak ayrı. Sen bildiğin Seyit Onbaşı olmuşsun ya. Bu kadar e, ikili ilişkilerdeki sorumluluğu fazla alma. Güven duygun zedelenmiş. Aynı şeyleri görmek, duymak, bilmek bile istemiyorsun. Katlandın yani insan e, sevdikleri için bir şeylere katlanır. Sen çok fazla şeye katlanmışsın. Artık e, küçük bir kuşum var, güzel bir haberim var, ferahlayacaksın. Kafandaki problemlerin bir kısmını aşacaksın. Lakin İnsanlara hiçbir şey kanıtlamak zorunda değilsin. Bunda da bir netleşelim. Evet. Bir insan, ama şunu açık ve net söylemeliyim. Sen hayatında net olup yolunu farklı bir yola çizdiğinde, yani kimseye fake atmana ya da şöyle söyleyeyim, o şekildeymiş gibi göstermene gerek yok. Ben unuttum, umurumda değil demene gerek yok. Sen ne zaman yolunu başka tarafa çevirirsen, üçüncü insanlar o zaman gidecekler. Senin zaten peşinden gelen gelecek. Ama e, şöyle bir şey, artık insanlara ilgili ser verip sır verme hak etmiyorlar. Senin hayatını bilmeyi hiçbir şekilde hak etmiyorlar. Bu arada aranızda bir bağ var. E, bu bağ ya sevgi ya bir çocuk, aranızdaki bağ. Evet arkadaşlar, bugünlük e, kahve falım bu kadardı. Desteklemek adına YouTube kanalıma abone olup videomu beğenip yorum yapmayın arkadaşlar. Hepinizi çok seviyorum. Çok teşekkür ediyorum. Kendinize çok çok iyi bakın. Diğer videomda e, yeni ayın burçlar üzerindeki etkisinden bahsettim. Oradan dinleyebilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.